Evet. Bunu bir okuyalım. Yok be. Üşeniyorum vallahi. Bu arada size bir şey söylemeyi unuttum. Bir önceki videoda o Noel Baba şarkısını söylemiştim ya, onun bir birkaç kısmını ben uydurdum. Normalde şarkı böyle değil. Ama şimdi benim uydurmadığım kısımlarını söyleyeceğim. Ben Noel dayıyım, delikanlıyım. Noel soframda lahmacun ayran. Bu kadar. Osmanlı falan onları ben uydurdum ve geberdik. Şarkıyı söylerken oyuna pek şey yapamadım. Bugün de üç video gelmeyebilir. Evet, yine geldik. Orada zo- okul zorbalarıyla falan bir şeyler anlatıyordu. Okul zorbaları, okul zorbaları diyordu. Okula gidiyor herhalde oğlu. Kaç yaşında acaba? Ben dokuzda. Allah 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 Allah. Oh. Bu arada tam da dokuz sayılmaz. Ona gireceğim ya. Allah seni. Sadece Allah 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 Allah. Birkaç ay kaldı ona. Yok yok. Ya aman üşeniyorum ya. Saymaya. Her insan üşenebilir çünkü. Asıl üşengeç YouTuber benim. Deneyeceğim abi. Bir dakika, havaya tutunabiliyor mu? Hadi orada burada ip var. Allah. İpten kaymak çok az sürüyor. Ben bu bölümü hemen geçip geliyorum. İki saniyede pıt pıt. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hop. Allah Allah. Ee, Şuraya. Buradan buraya yes. Hani bölümü geçseydim biraz şey olacaktı. Üç yıldızı alamadık. Zaten beklemiyordum. Öldük yani bayağı bir. Şunu vur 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 vur. Oyunu unutmamışım. Yanlış şey. Şuradan şöyle ekran açacağız. Biraz ama unutmuşum. Şuraya atla. Olması lazım. Kaptan Amerika yapıyordu böyle bir şeyler. Ve oluyordu. Galiba sorun Kaptan Amerika. Öf, başlarım böyle şey. Ha doğru, ben oyunu yine unuttum ya. Şunları öldüreceğiz doğru ya. Oyunu var ya bir unuttum. Oyunu çok pis unuttum ben. Hala unutmamışım dedim de unutmuşum yani. Ve yine bir can. Bug yapacağız galiba yine. Hatta yarım can. Allah. Yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp çık. Ben bu bölümde bölümde de en son gel geldim. En son burada kalmıştık değil mi lan? Hop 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 hop. Güzel. Hop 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 hop. Kay kay. Sıçtık. Bilsem mi bilmesem mi? Bilmiyorum ya. Allah Allah. Bilmiyorum ben. Çıkıyorum, çıkıyorum. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Burada çıkamıyorum. Burada çıkamıyorum ki. Hayır abi çık şuradan. Heh. Şükür. Bir dakika şöyle git. Hayır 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 hayır. Acele işe şeytan karışır. Atalarımız yanlış laflar söylemiyor. Ya da deyimler. Çıkmadı. Şuraya atlarım ya. Allah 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 Allah. O kadar hızlı ateş ettim ki.
Şuradan sektireceğiz. Boom. Allah görmedim. Vallahi de görmedim. Oh. Açın kapıyı. F B I open the door. Açın. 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 Bu arada ne, da, ne de çöp varmış. Düşünsene bunların çoğu çöpe atan kişilerden daha uzun süre dünyada kalacak. Yani en başta çöpü kim at-, icat ettiyse arkadaş gerek var mıymış? Muz soyulunca da çöp oluyor kardeş. Seni bir soyarım çöp olursun sen de kardeş. Öf. Üşeniyorum bak. Üşeniyorum. Böyle şeyler koymayın. Üşeniyor insan ya okumaya. Belki de önemli bir şey koydunuz. İnsan zor tingen oluyorsun. Ne yapacağım lan ben? Diyor insan. Lan hayır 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 hayır. Lütfen. Lütfen yapma. Hayır. Yapma. Hayır. Direkt atlayacağım abi. Canım gitmeden atlamayı deneyeceğim. Tek yerim. Ben yine... Evet. Geldim. Allah seni, Allah seni, Allah seni. Bu adamı unutmuşum. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Çöp kutusu. Bir dakika, İlk bunu ittirmemiz lazım. Aa, git bir dakika. Şöyle şöyle. Evet yok vuracağız. Unuttum demiştim ben. Nasıl unuttuysak artık. Hiçbir şey bilmiyoruz. Aç abi. Aç abi. Hop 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 hop. Güzel. Bunların zaten canı yok. Gel bakalım koçum. Git bakalım sen. Güzel güzel arkadaşlarınla oyna. Bak senin okuluna yeni birisi gelmiş. Çok zorbalanıyormuş. Onu koru, tamam mı? Benim muz arkadaşım söyledi. Muz arkadaşımın oğluymuş. Tamam mı? Şarj bitiyor.
Kaçıncı bölümdeyiz? Acil, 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 acil. Çık. yirmi iki, on dokuz, bir, iki, üç, dört. İki bölüm daha gideceğiz. Şarj kaç? on beş. Ben sadece çıktım. He tamam doğru ya. Tavayı sektir, sek, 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 sek. Tavayla yapacağım. Tava gücü. Tava gücü. Tava. Güzel. Hani biz de niye böyle hapis gibi yerlere giriyoruz ki? Adam gibi yerden yere girelim. Bir dakika. Tavaya gerek yok lan. Geldim lan. Geldim ulan. Oh. Erkek adam dediğin işte böyledir. Yani çöp kutusu doğru ya. Biraz geri. Ee, evet şurada sektirme tahtası varmış. Hiç görmedim he. Hop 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 hop. Hop hop. Hop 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 hop. Hop hop. Şu bir canı olanları seviyorum dostum. Gücünü göster. Yes. Son bir bölüm. Hayır. Kaydedici kapanabilir. Lütfen kapanmasın. İşe bak. Tamam tamam. İmdat. Yes. Yes. Final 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 final. Güzel final. Yok ederim kardeşim. Yeter ki sen iste lan. Sıçarım bugün ya ya. Sıçarım. Allah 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 Allah. Babacığım. Nerede kaldın? İşte buradasın. Aferin yavrum. Şimdi gidip bana bir paket sigara alıver. Hadi. <laughs> Evlatlık o. Yani bir farkı yok tabii. Ay, annesiyle onu öz evladımız gibi seviyoruz. Her neyse burada e, işimiz bitti. Hadi gidelim. Evet. Kaydedici kapanacak. O yüzden bu motor bölümünden devam edeceğiz. Siz buraları eğer geçmişsem izleyin. Zaten geçmişsem video Allah. on üç dakika falan olur. on üçte de kapanıyor abi. on üçte kapanıyor. Kaydedici. Şu anda bir dakikamız var abi bunu geçmek için. Hayır hayır ya. Hayır. Hayır hayır hayır. Bir de şarjla. Allah, yandık. Biz yandık kanka. Full yandık biz. Full full. Full yandık. Abi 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 abi. Abi abi abi. Kırmızıda başladı. Pislik. Ya yarım saattir basıyorum şu tuşa ya. Telefonda video çekmenin zorlukları. Aslında diğer kanalda da telefonda sadece telefondan çekiyorum hep ben videoları, sonra şeye yüklüyorum. Kardeşimin tabletine, ondan da bana. Bilerek bunu yapıyorum, YouTube'a alıştırmaları. Normalde buradan çekmek falan filan onları yapmak yerine daha yes yes. Ah. Son bunu da izleyelim. Zaten kapansa bir şey olmayacak. Burası git başarının kilidiymiş. Sıfır bölgesi. Allah neyse. Okuyamadık. Bir sonraki videoda okuruz.